Tok arkadaşımızdan gelmiş üç yetmiş beşlik farm ile beş yüz x mi yakalamış, orada tam kaçırdım. Vallahi videoya giriş yaptım. Anında selamun aleyküm aleyküm selam. Direkt olarak güzel bir kazanç ile karşılaştık. Daha da güzel kazançları olması dileğiyle tebrik ediyorum ben bu arada Galeri Tok arkadaşımızı. Maşallah demekten başka söyleyeceğim bir söz bulunmuyor. Umarım daha da güzel kazançları olur. Geçiyorum sizlerle ikinci oyunumuza o zaman. Power of Merlin Megaways oyunu ile devam ediyoruz kaldığımız yerden. Gökhan arkadaşımızdan dört liralık bet ile izleyeceğiz. Sizlerin de bu tarz Max Win rekor kazanç videoları varsa lütfen bizlere Telegram kanalımızdan göndermeyi unutmayın. Telegram kanalımızın linki hemen videonun altında sabitlenmiş link üzerinde mevcut. O linke tıkladığınızda benim tüm oynadığım ve önerdiğim sitelerin güncel adreslerini görüntüleyebilir. Gönül rahatlığıyla sizler de üyeliklerinizi açıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Hiçbir sorun problem yaşamazsınız. Ee, Telegram kanalımıza da hepinizi bekliyoruz. Çıkın çıkın gelin, bu Max Win rekor kazanç videolarınızı izledikçe valla ben daha huzur içerisinde hissediyorum. En azından bizler de seriyi devam ettirebiliriz sizler sayesinde. Dediğim gibi kapımız daima herkese açık efendim. Çıkın çıkın e, geliniz. Ee, oynadığım ve önerdiğim sitelerde de daima güncel site adreslerine yönlendirilirsiniz. Bunun da hatırlatmasını yapmış olayım sizlere. Hadi bakalım nasıl bir kazanç bizleri bekliyor olacak acaba bu e, videoda da. Şu ana kadar böyle çok süper bir başlangıç yapmadı ama beş çarpan. Hayırlısı be gülüm. Max Megaways geldi. Selamun aleyküm aleyküm selam. Burada neleri dönüştüreceği çok önemli. K'leri dönüştürürse efsane olur diyecektim ki harbiden öyle oldu. altı bin altı yüz altmış altı lira. Bu bir mesaj mı abi? altı bin altı yüz altmış altı. <laughs> Güzel. Bir Max Megaways'e işte oyun neler yapabiliyor. Sizler de görüyorsunuz. Benim de en çok sevdiğim oyunlardan bir tanesi. Çünkü Max Win oranı acayip yüksek bir oyun. Ee, hiç beklemediğin anda iki liraya kaç ya kırk, kırk falan galiba. kırk mıydı? Öyle bir şeydi galiba. seksen bin lira kazanabiliyorsun diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam, eğer yanlışım varsa da lütfen düzeltin. Tebrik ediyorum bu arada ben e, Gökhan arkadaşımızı dört liraya altı bin yedi yüze yakın, hatta altı bin sekiz yüze yakın güzel bir kazanç elde etmiş. Daha da güzel kazançları olması dileğiyle geçtim sıradaki oyunumuza. Bakalım hangi oyun bizleri bekliyor olacak. Sugar Rush bin oyunu ile devam ediyoruz. iki liralık bet. Men, mem, Menduh arkadaşımızdan izleyeceğiz. Kusura bakmayın. Memduh mu Menduh mu, orada gittim geldim gittim geldim. Düzgün okumaya çalışayım dedim. Yaşlandık artık. Gözler pek fazla görmüyor, kusura bakmayın. O yüzden ekranın içine girmemiz <laughs> gerekebiliyor. Abi yaşlılık kötü bir şey. Harbiden yaşlılık kötü bir şey ya. Fena yaşlandık ya. İhtiyar olduk. Vallahi. Sesimden beni var ya gencecik çocuk sanıyorlar da keşke öyle olsak. Keşke sesimiz gibi olsak vallahi. Çok isterdim.
Totomuzdaki kıllar ağrımış artık. <laughs> Öyle derler değil mi? <laughs> Hep aynı yerde patlatıyor bu da maşallah. Kaç x oldu la buralar? yüz yirmi sekiz x olmuş. Başka yok herhalde yüz yirmi sekiz x. En çok burada patlattı çünkü. Aynen. Bak yine patlayacak. yüz elli altı. Nice abi. Karton da geldi. bin yetmiş altı. Bir uzatma daha geldi mi? yedi bin üç yüz kırk iki. Güzel patladı ya. Buralar zaten baksana üç tane bin yirmi dört var abi. Aa, ne olsun, bu da son spin. on bin beş yüz lira. Zınk zınk. Tebrik ediyorum ben bu arada Menduh arkadaşımızı da aldığı on bin beş yüz liralık güzel kazancından dolayı. Hadi geçelim sizlerle sıradaki oyunumuza. Ah, Sweet Bonanza bin. Bizim olmazsa olmazımız abi. Yemin ediyorum her şu an sizden gelenlerde herhalde vardır diye düşünüyorum. Ee, deli gibi oynanıyor. Deli gibi kazançlar ödüyor. Tebrik ediyorum bu arada kazanç alanları. Bizler de zaman zaman alıyoruz. Zaman zaman da böyle bön bön bakıyoruz. Umarım daha da güzel kazançlarımız olur. Ee, benim sizlerin hiç fark etmez. Toplu halde bu arada Eray O üç arkadaşımızdan izleyeceğiz sizlerle beraber. Nasıl bir kazanç bizleri bekliyor. Haydi bakalım diyelim.
Bu bir satın alım değil mi? Full yirmi beş x, yani yirmi x'in altında atmıyor herhalde gördüğüm kadarıyla. Burada geldi mi bin x? Geldi vallahi geldi. yedi bin sekiz yüz altmış dört lira çok güzel kazanç abi. bir liralık bete sekiz bin liralar falan pişman, harbi çok iyi. Ee, tebrik ettim ben bu arada Eray Oğuç arkadaşımızın bu kazancından dolayı. Geçiyorum sizlerle de sıradaki oyunumuza o zaman. Gates of Olympus bin oyun ile devam ediyoruz. Oo, farmdan güzel bir kazanç izleyeceğiz galiba Gökhan arkadaşımızdan. beş liralık bet yirmi x geldi. Çarpan daha gelecektir buraya. O da beş yüz x oldu. Uy, premium semboller de patladı. Bu arada harbiden mükemmel patlama lan. Oy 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 oy. Abi yemin ediyorum var ya, max win verecek neredeyse ki normal Gates of, of yani Gates of Olympus oyununda beş, yani biliyorsunuz beş bin x'e kadar ödeme yapıyor. Burada on bin x'in üzerinde vermiş. Tebrik ederim Gökhan arkadaşımızı, daha da güzel kazançlar olsun tabii ki. Geçtim sıradaki oyunumuza. Sugar Rush bin oyunu ile devam ediyoruz. Kaldığımız yerden bir liralık bet. Ee, kimden gelmiş? Eray Oviç arkadaşımızdan izleyeceğiz. Haydi bakalım. Bu Sugar Rush binler, Gates of binler, Sweet Bonanza binler, yani en popüler oyunları şu an.
Oy, <laughs> direkt on ikiyi daha koydu. Bu arada sizde keyifler nasıl? Ee, son zamanlarda birazcık işte geceleyin çekmeye çalışıyorduk falan pişman. O yüzden keyfim de olmuyordu, uykum geliyordu. Bugün kendimdeyim ama ya on numarayım, yemin ediyorum, enerjim de yerinde. Bugün e, bir de bundan sonra e, şeyle uğraşacağız. Ne o? Ha, e, normal kanalda da video çekmeye çalışacağız. Orada da ne oynayacağım edeceğim bilmiyorum. Belki bir Barn Festival mı denesek acaba diye düşünmüyor değilim. Aslında son zamanlarda sevdiği oyunlardandı. Belki bir ihtimal deneyebiliriz. Aa, yeni oyun çıkmış Hexoven. Gerçi onu oynayabilirim bak. Yeni oyunları zaten gününde oynamayı ben çok seviyorum. Çıkar çıkmaz böyle şık diye. Şu an dört bin bile iyi ama bin liralık satın alım tabii ki bu, biliyorsunuz süper satın alım. Yukarıda da yazdığı gibi. Son spin maşallah maşallah on bin liraya kadar da çıktı abi. Daha da güzel kazançları olur bu arada. Eray Oç arkadaşımızı da tebrik ediyorum. Bill Gates of Dice oyunu ile devam ediyoruz. Uğur arkadaşımızdan izleyeceğiz. Bir liralık bet ile. Hadi bakalım.
Ay elli x. Bu oyunda çok nadir görüyorum kazançlar. Çok fazla oynayan da yok galiba. Bu arada sembollerin seçimi çok kötü abi. Gidip şunların hepsini boyasan, yani nerede ne geldiğini anlayabilsek yemin ediyorum güzel oyun. Ben bu oyunu oynarım ama yani bir mi, iki mi, üç mü, dört mü, beş mi geliyor? Zarların hepsi birbirine benziyor. Sadece bir nokta A, ya eksik ya fazla. Abi böyle bir saçmalık olamaz ya. Yemin ediyorum böyle bir saçmalık olamaz. Çok fazla abartı baktığın zaman. Artı beşte geldi. yüz yetmiş beş. Abi elli x'e daha güzel bir kazanç yazması lazım bence. Ki boru değil yani yetmiş dört x var şu anda toplamda. Yani bunları ver biraz. Morlar. Bir tane eksik mor. Vermedi ya şerefsiz yala. iki bin x'e mi bitireceksin cidden ya? Ayıp ha, yemin ediyorum ayıp. Bence daha güzel kazanç verebilirdi. Ya buna da şükür demek lazım zaman zaman. Tebrik ediyorum ben bu arada Uğur arkadaşımızı daha da güzel kazançları olması dileğiyle. Bir artı beş daha verecek mi? Böyle bitirdi. Ee, hadi geçelim sizlerle beraber üçüncü replay'imiz. Bakalım hangi oyun olacak. Sweet Bonanza bir olmazsa olmazlarımızdan Habil Bahadır arkadaşımızdan izleyeceğiz. altı liralık bet ile. Okeydir.
Sizlerin de bu tarz maksimum rekor kazanç videoları varsa ne yapıyorsunuz? Hemen bizlere Telegram kanalından iletmeyi unutmayın. Telegram kanalımızın linki videonun altında sabitlenmiş link üzerinde mevcut. O linke tıkladığınızda benim tüm oynadığım ve önerdiğim sitelerin güncel adreslerini görüntüleyebilir. Gönül rahatlığıyla sizler de üyeliklerinizi açıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Hiçbir sorun, problem yaşamazsınız. Yaşasanız dahi Telegram kanalımıza katılarak bilgi verebilirsiniz. Bu arada hiç problem değil. Kapımız daima herkese açık. Tebrikler Habil. Bu arada baya baya güzel bir kazanç olmuş. altı liraya on sekiz bin lira. Umarım daha da güzel kazançlar izleriz bu arada sizlerle beraber. Geçelim sıradaki oyunumuz. Bakalım ne olacak. Starlight Princess bin oyunu on liralık bet. Ufuk Durmaz arkadaşımızdan izleyeceğiz. Güzel.
Let's go. Lightspeed.
Ay ay.
Star power.
Ne?
Star power.
Yemin ediyorum fena şaka yapıyorsun.
To the stars.
Aha, ikinci defa geldi.
Stardust magic.
Ama buranın hakkı max win olması lazım. Gelmezse var ya senin var ya bir Ramses gibi suratına tükürürüm.
Glorious.
<laughs> Bazen iğrençleşiyoruz, kusura bakmayın da. Yani ne diyeyim abi. Orada otuz dokuz bin lira güzel başlangıç olarak on tane daha spin var ama fena çarpan kaçıyor be yavrum.
Cosmic riches. Lightspeed.
Hayda, altı yüz daha kaçtı.
Star kiss. Great. Lightspeed. Star kiss.
Oho. O abi yemin ediyorum ya şöyle bir oyun görsem kafayı yerim, fıttırırım herhalde valla. beş yüz kırk dört x'e tamamladı toplamda. Yine baktığın zaman on liraya kırk üç bin lira çok güzel bir kazanç ama daha da güzel bir kazanç görebilirdik. Tebrik ettim ben Ufuk Durmaz arkadaşımızı. Geçtim sıradaki oyunumuza. altı liralık bet Saray Rüyası izleyeceğiz. Ay farmdan bu arada iki yüz yetmiş x selamun aleyküm aleykümselam. Ne patlayacak daha? Çatladı mı kırıldı mı? Ah. Ano. Söylemek mi lazım? Maşallah abi ikinciye patlatacak yemin ediyorum bunları. <laughs> Üşenmese ikinciye patlatacak. Yüz beş, oy altı liraya farmdan yirmi sekiz bin beş yüz liralık harika bir kazanç. Daha da güzel kazançları olsun. Ee, Habil Bahadır arkadaşımızın bugün ikinci replay'i. Hadi bakalım sıradaki oyun ne olacak? Starlight Princess bin izleyeceğiz. iki liralık bet Mert Tuğra arkadaşımızdan.
Free spins.
Let's go. So bright.
Aha.
To the stars.
Başladık yine. Vallahi başladık yine.
Cosmic riches. Celestial bliss. Lightspeed. To the stars. Sweet.
Ya yüz x'e artık sevinemiyoruz bile.
Speed. Celestial bliss. Stardust magic.
Hı. Bunları atması lazım ya.
Cool. Cosmic riches.
Hayda abi, yemin ediyorum ilginç, iğrenç bir oyunda diyebilirim ya. İlginç ve iğrenç bir oyun.
Divine.
İkisi yan yana yemin ederim.
Stardust magic.
Of. Pub sembolleri patlatması müthiş olmuş.
Cosmic riches.
Oy beş, altı yüz beş x. Kaç? otuz. Oo, maksimum vermiş lan oyun. Maşallah maşallah. Tebrik ediyorum Mert Kuvra arkadaşımızı, daha da güzel kazançları olması dileğiyle.
Congratulations.
Beni izlediğiniz için, kendinizi izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanalı takip etmeyi, videolara beğeni ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Sizlerin de bu tarz Max Win rekor kazanç videoları varsa bizlere Telegram kanalından iletmeyi unutmayın. Seviliyorsunuz. Telegram kanalımıza bekliyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.